Ben Osman Canbaz, Ankara Dernek Başkanıyım. Köyüme geldim. Acel amcam rahmetli oldu. Onu defnettik. Allah mekanını cennet etsin. Arkadaşlarımızla görüştük. Hasbihal e, muhabbet ettik köy hakkında. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Muhtarımız olsun, azalarımız olsun, ileri gelen arkadaşlarımız olsun. Bunlarla bir güzel sohbetlerde bulunduk. Köy hakkında iştira içerisinde bulunduk. Tabii ki gidişlerimiz, gelişlerimiz bitmeyecek köyüye. Sizlere de e, teşekkür ediyoruz Burhani Köy Hayatı olaraktan. Bizleri görüntüleyip yayınladığınız için. Bizim de sizlere yapacağımız bir şey varsa her zaman sizin yanınızdayız Burhani Köy Hayatı. Ankara e, Dernek Başkanı olaraktan kendi adıma söylüyorum. Ahmet Çelik de zaten her zaman yanında. Buradaki arkadaşımız Halil Diş Başkanımız da aynı zamanda AK Parti e, Teşkilat Başkanı olaraktan o da bizlerin yanında. Köyümüze de güzel bir hizmet gelmesini bekliyoruz. Camimizin küçük bir onarımı gördüm ben. Bayağı bir deform olmuş camimizin sağı solu. Bunlarla ilgili ufak tefek sorunlar var. Parke sorunları olsun, çevre düzenleme olsun, temizlik olsun, bu gibi sorunlarda. Bunları halletmeye çalışacağız inşallah hep beraber. Muhtarımızla, bizle beraber. E, tüm gurbetteki arkadaşlara köyümden şu anda bulunduğum, konuşmayı yaptığım yerden tüm gurbetteki arkadaşlara kucak dolusu selamlar iletiyorum. Köyümün temiz havasını onlara sunuyorum. Yapabileceğim bu kadar arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimle teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Birlik ve beraberliğimiz daim olması dileğiyle.